Kanalıma hoş geldiniz. Bugün az malzeme ile hazırlayabileceğiniz pratik ekler tarifim var. Gerekli olan malzememiz pasta kreması ve ekler bisküvi. Öncelikle kremayı hazırlıyorum. Üzerinde yazan ölçüye göre hazır kullandım. Dilerseniz siz de e, evlerde kendiniz kremasını hazırlayabilirsiniz. Mikserle önce kremamı çırpıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Sonrasında ekler bisküvilerimi sütle ıslatıyorum. Dilerseniz siz de benim gibi sütün içerisine granül kahve ilave edebilirsiniz. Sütümüz ılık olacak. Ekler bisküvilerimi hazırlamış olduğum kahveli sütün içerisine batırıyorum ve cam kabımın içerisine alıyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum kremayı buzdolabı poşetine alıyorum. Ucunu keserek bisküvilerimin, eklerlerimin üzerine sıkıyorum kremayı. Daha sonra üzerlerini yine kapatıyorum. Süte batırıp ve kremadan da üzerine sürüyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Dinlenmesi için. Sonrasında üzerine dilediğiniz gibi süsleyip tatlımız servise hazır. Son derece kolay, beş dakikada hazırlayabileceğiniz pratik bir tarif. Yapan herkese kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.